Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sulu boyası olmayanlar için bir deney yapacağım. İlk önce burada kalemlerim var, keçeli kalemler, bir de kağıdımız var. Arkadaşlar ilk önce bir kap almam lazım. Ben kap unutmuşum. Hemen bir kap alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir kolonya, bir gördüğünüz gibi bir kap, bir fırça, boya yapmak istiyorsanız bir kağıt ve bir keçeli kaleme ihtiyacınız var. Hemen ben keçeli kalemimden ilk bir deneyeceğim. Keçeli kalemimden ben hemen güzel yazan bir kalem istiyorum. Mavi aldım gördüğünüz gibi. Deniyoruz ilk önce. Maviyi boyuyoruz güzelce kabımızda. Boyadık mı? Boyadık mı? Şimdi kolonyamızı aldık. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Bunun çıkartması lazım. Kolonya çıkarttığı için oldu. Arkadaşlar bakın, size önünüzde denedim. Bu kap, içindeki de su. Fırçamızı batırdık. Güzelce bir kalp çizelim. Oha, oldu. Ben inanmıyorum şu an. De kolda denemek istiyorum. Oha arkadaşlar, kolumuzda da oldu. Tabii ki de geri silmiyor. Hemen ben bir peçete alıyorum, yeniden deniyoruz. Hop, balacık geldi. Peçetemizle bu kaptaki suyumuzu hallediyoruz. Arkadaşlar ya da en son kabımı döksek. Şu kabımız burada dursun hemen. Evet arkadaşlar, videoyu 2 dakika durdurup geldim. Arkadaşlar ilk önce kabımı güzelce bir temizledim. Diğerini de başka bir kaba aktardım. Şimdi oha, direktmen kuruyor. Arkadaşlar fırçanızı da güzelce temizleyin. Şimdi burada başka ne deneyebiliriz? Kırmızı. Ben kırmızıyı da seviyorum yani. Sevdiğim bir renk. Dediğim kadar boyadım.
Evet. Bu olmadı. Birazcık daha kırmızıyla boyamam lazım. Hemen boyadım arkadaşlar. Bu arada çok iyi oluyor. Deneyebilirsiniz. Oha, ben inanmıyorum, bakın. Bu da kırmızı. Ben şu an buna inanmıyorum. İnanmıyorum cidden. Çok daha kolonya döktüm sadece. Arkadaşlar bu arada suyla olmuyor benimki. İsteyen suyla da deneyebilir. Ve bunu döküyoruz diğer kabımıza. Kap demeyeyim. Kap dersem çünkü yalan söylemiş olurum. Bu hamur kabağı. Kapağı. Bu da neydi ya adı? Ha, yapıştırıcı kapağı. Şimdi arkadaşlar yeşil mi alsam mor mu? Yeşil alıyorum. Ya Melis'in Kara Kedi şarkısı var ya. O şarkı aklımda dönüp duruyor ikide bir. Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım, tur yakınımıza. Tüm gereksiz arzular gitti gideri, günün en güzeli sen güzeli iki deli. Neyse. <clears throat> Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Cidden oldu, yalan söylemiyorum. Arkadaşlar oluyor. Bunu da deneyinsiniz. Yine göstereyim. Alttaki yeşil. Kamera birazcık yanlış açık gösteriyor o yüzden. Arkadaşlar bu arada bunun karışımı nasıl olacak? Hangi renk çıkacak? Merak ediyorum. Bir de turuncu mu denesek ya? Aynen. Bir de buradan turuncumuzu aldık. Turuncumuzu bolca boyuyoruz. Çünkü ben bir kere turuncuyu denedim. Olmadı. Olmuyor yani. O yüzden bolca boyamamız lazım burada.
Hemen güzel. Ay arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar. Talihsiz bir an yaşandı. Neyse ama arkadaşlar. Yaptığım bütün karışımlar boşa gitti şu an. Bakalım turuncu mu olacak? Ya bu turuncu olmadı ama. Aynen, dediğim gibi turuncu olmuyor. Biraz bekletirseniz olur. Güzelce bunu da bu kaba koyuyoruz. Çok güzel şu an içindekiler. Mavi olmuş ama şu anlık. Arkadaşlar, şimdi 2 dakika ben farklı renkler, farklı birkaç renk döküldü. Onları yeniden yapacağım. Seviyorsun güzel değil. Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar deli, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Ne bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze konuşalım. Hangimiz fotojenik olsun varsın. Seni çok önüme geç yanarsın ateşi çok, sana bir arıza lazım. Bu gecelik yüze konuşalım. Hangimiz fotojenik? Arkadaşlar, ben şimdi kaçını yaptım. Bence sulu boyası olmayanlar videoyu kesinlikle izlemeli. Ama çok güzel oldu. Boru oldu bu arada. Şimdi sarı mı denesem? Sarı deniyorum. Şimdi ise sarı deniyorum ama ilk önce fırçamızı temizliyoruz. Tabii ki de sarımızı aldık. Hangi sarıyı alsam ya? Bu sarıyı aldım arkadaşlar. Çünkü koyu olmasını istiyorum. Diğerleri çok açıktı.
Arkadaşlar bu arada çıkmayan bir kaleminiz varsa kolonya da dökebilirsiniz oraya. Nereye gittiyse işte. Cidden çıkartıyor.
Çaresiz bırakıyor Verbruggen'i.
Bu da oldu. Şaka mı? Tamam arkadaşlar, benim buraya siyah gelmişti. Hemen yapıyorum.
İlk yarının bitmesine 5
Oldu.
Böyle seviniyor.
Hemen birazcık da kolonya döküyoruz. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Cidden oluyor.
Avrupa'da bu çizgi gittiği dönemde Erling Haaland'ın arkasında Kevin De Bruyne ki prime dönemi sakatlığı sonrasında Alvarez
En güzeli sen güzeli.
takımdan ayrılması
Ne yaptık? Yeşil yapmışız. Mavi yapmışız. Bundan yapmışız. Bundan yapmışız. Bu turuncumuzdan yapmışız. Hemen
Baktı ceza sahasına.
pembe yapmamışız. Pembe aldık.
Pedro tuttu ayağında. Pedro taşıdı. Verdi Minte. Tehlike geçti.
Pembemizi aldık.
Hazelwood yükseltti. Dokunamadı Gomez. İkincisi Mitoma.
Bu iyi temizlenmemiş. O yüzden tekrar temizliyoruz. Hem de güzel bir şekilde temizleyelim bak.
Rico Lewis.
Kalırsa içinde temizlerken cidden ve cidden olmuyor. Arkadaşlar boyadım. Birazcık daha boyuyorum. Bakın hile yok. Yemin ederim ki hile yok.
Tekrar aldı Estupiñán.
Bunun olmasını çok istiyorum. İnşallah pembe olur. Hadi bakalım. Oldu mu?
Solda Mitoma.
Olmuş.
İstediği pası veren
Ümitli değilim bu arada pembeden. Pembemizi döküyoruz. Pembeyi de göstereceğim şimdi size. Tam açık bir pembe olduğu için bakın şu gördüğünüz pembe. Yapmamışız. Kırmızı, turuncu. Mor yok. Aynen mor yok. Arkadaşlar ben mor aldım.
Jeremy Doku yine ayakta kaldı. Nico Gonzalez.
Ay silmeyi unutmuşum.
Mitoma ile mücadelesi.
Bakalım inşallah olur.
Bulamadı pozisyonu. Savinho. Ruben Dias.
Arkadaşlar güzelce boyuyoruz.
Tekrar aldı Dias. Khusanov.
Gördüğünüz gibi şöyle boyadım.
Şimdi bir üstünlüğü var Manchester City'nin.
Ve kolonyamız burada. İşte hemen döküyoruz. Bunu da ümitli olacak bence bu. Buna çok döktüm. Kolonyam bitecek. Hemen arkadaşlar, bu arada kolonya döktüğüm anda boya tamamen çıkıyor. O oldu. Ben size bir şey söyleyeyim, bu da oldu.
Bu defa Manchester City savunması
Çoğu oluyor. Bazıları da olmuyor.
Az farklı dışarıya attı Joao Pedro.
Arkadaşlar, kapı çaldı. Bu videomuz burada sona erdi. Görüşürüz.